Bodrumspor bu sezon evindeki ilk maçında Kastamonuspor'la karşılaşacak. Misli.com 2. Lig Kırmızı Grup ekiplerinden temsilcimiz Bodrumspor A.Ş. ligde ikinci maçına çıkıyor. Geçen pazar oynadığı ilk maçta Ankara Etimesgut Belediyesi'ne deplasmanda 1-0 yenilerek lige kötü bir başlangıç yapan temsilcimiz evindeki ilk maçında 3 puan almak istiyor. Bodrumspor'la Kastamonuspor arasında Bodrum İlçe Stadı'nda 26 Eylül Cumartesi oynanacak maç saat 16'da başlayacak. Maçı Aksaray bölgesi hakemlerinden Volkan Okur yönetecek. Volkan Okur'un yardımcıları ise Adem Şahan ve Mahmut Gülle.
Aynen, bacağı koptu zannettim ya. <laughs> Öyle bir bağırıyor ki.